Hepinize merhaba arkadaşlar, mesela birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bugün arkadaşlar 14. Arenaya geçeceğiz. Destemiz gördüğünüz gibi şu şekilde. Çok güzel bir destemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar desteği değiştirebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz mesela. Tomruk yerine oklar ya da çarpma koyabilirsiniz. Koç bincisi yerine prens koyabilirsiniz. Bina yerine top, Tesla falan koyabilirsiniz. İstediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Allahu Ekber. Umarım adamda 14. arena kartları yoktur. Dedim ki iyi güzel vurmadı. Şimdi adamın kartlarını bir tane yapalım arkadaşlar. Tesla. Tesla'yı kullandığında pişman olacak. Şöyle Goblin çetesi atalım. Cadıyı yetiştirmem lazım. Cadı onları çıkar. Lan. Oh, sonunda çıkardı bu arada ha. Abartmaya gerek yok arkadaşlar. Başka tosunu basacaktık, yapacak bir şey yok. Vurmasınlar dedim, çok güzel. Ya nasıl Tesla'yı çevirdin ya? Ama harbiden aşırı derece beklemiştim. Güzel. Güzelce vurdu. Aferin lan Koç binci. Hakkını veriyorsun Koç binci. Arkadaşlar adamın kartlarını başlaması lazım. Bir yandan da iksir bir şey yapmak istemem ama her kart benim için çok değerli. Evet. Başladı. Prens falan atarsa cadım hazır. Yine de atalım biz. Prens attı, evet. Goblin çetesi fazla yaklaşmayın onlara. Güzel. Şöyle bir hemen. İsket olsun. Allah. Vurma vurma vurma. Vurdu. Vurdu bir tane. Arkadaşlar ses gelirse de özür dilerim. Güzel.
Vurma vurma vurma. İkisi de vurdu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Sağlık olsun. Koç bincisi. Bastım, adamın iksiri yok. Bitti. Yok. Yok, adamın iksiri var hala. Şöyle felaket kulesi attım. Öl Valkür. Güzel. Direkt şöyle. Felaket kulesini görüyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi savundu. Sonra atalım şunu. Bak ya. Oraya bir sürü iksir atıyorum, adam geliyor. Tomrukla alıyor her şey, hepsini. Bak bak. Yedim lan seni. Tesla atacak yine. Başka ne atabilir ki? Madem bunun fıçısı var. Aha, kaçırdı. Çok güzel. Atağını da şey yapamayacak. Bastım vallahi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Hadi 3x çok güzel. Attım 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 attım. Yine yanlış attı. İyi oyundu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 14. arenaya geçtik. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar köyde olduğum için kayısı yiyorum şu anda. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar yeni arenamız. Yeni bir köstebek kullanma şeyi var. Evet. Destansı vermez. Vermez. Güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Videomda görüşmek üzere ve bay bay.